Evet arkadaşlar merhaba. Sizler yine bir ava doğru daha yolculuktayız. Bugün Ömerli Barajı'na perch denemelerine gidiyoruz. Balca tarafında yeni bir yer keşfettik. Orada denemeler yapacağız. Güzel balık var. Hava hafiften rüzgarlı. Umarım bizim için sıkıntı çıkarmaz. O zaman trofeyi alacak mısın?
Vallahi geçen gün Barbaros sen ben gittik. 6 parça balık aldık. 4'ünü ben aldım gençler. Bunlarda bir cacık yok.
7. Yanlış söyledim. 7.
Ya alamadın. Kıyıda gitti.
Ben 2 tane aldım.
Kıyıda gitti.
İkisini kaçırdım.
Elini alamadın.
Tamam. Kabul ediyorum. Bugün o işler değişecek.
Hadi bakalım. Şimdiden o zaman rast gelsin.
Evet, o zaman Mera'da görüşmek üzere.
You got to let it go. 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 Ready, let go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready, to let go. Ready, let go, go. Ready to let go. Ready. You got to let it go.
İşte bu. Gördüğünüz gibi.
Tamam mı?
You got to let it go.
Oha, çok iyi vurdu. Rüzgar azalınca balık yürüyor abi. Yok artık ama ya. Tamam hadi sal hadi. Çünkü elini sürmek istemiyorsun. <laughs>
Beyler benim 4 oldu. Sizin kaç oldu ya?
Benim kaçırdıklarımda 4 yani.
Kaçırdıklarımla.
Lütfen ayıktırayım. Buldun orada gizli şeyi böyle, bölgeyi, toplantı yerini. Evet arkadaşlar, bir süre bu arkamda görmüş olduğunuz koyda denedik. Normalde Gökçen için denediğimiz yerde. Şimdi asıl meramıza gidiyoruz. Biraz bir 15 dakikalık yürüyüş mesafemiz var. Sonra inşallah levrek aldığımız yerde olacağız. O zaman meramızda görüşmek üzere.
Rüzgar kesti gibi.
Aynen. Zaten koya bak, orası sakinleşti baya.
Oo. Koyda hiçbir şey yok.
Yani şöyle olursa hava sanırım levrek alabiliriz.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Şuradan aradan koyu göstereceğim. Bakın rüzgar kesti, çok az var.
Hafiften bir esinti sıkıntı çıkarmaz. Ama yoğun bir rüzgar olunca tabii ki bu da avın verimini etkiliyor.
O zaman dalıyoruz.
Patikadan dalıyoruz.
Evet. Patikadan aşağıya yavaş yavaş iniyoruz. Bir şey diyecek gibi baktın.
Bir şey demeyeceğim. <laughs>
Kara göründü. Bizim için kara orası çünkü. <laughs> Evet.
Şunu çeksene, fotoğrafını çekebilir misin?
Tamam. O zaman rastgele.
Eyvallah.
Evet. Geldik sayılır. Ben biraz önce şapırtıları duydum Kutluhan.
Büyük ihtimal havaya atan balıkların şapırtıları.
Aynen.
Çünkü şu anda bazı aynen sazan türlerinin, gökçenizin falan havyar zamanı.
Sazan. Ha, burada özellikle İsrail sazanı biraz fazla galiba.
Tabii aynen. Bu koya özellikle İsrail sazanları yumurta bırakmaya geliyorlar. Tabii gökçenizler de aynı şekilde. Evet.
Burası biraz daha rüzgarlı.
Atacağımız yer hemen şurası olacak. Şu oltayla işaret ettiğim yer. Gidelim.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Balıklar su üstlerinde oynuyorlar resmen.
Şöyle birkaç tane görüntü gösterebilirsem size. Karşı kıyıda var bayağı bir. Bakın hemen önümüzde atladı bir tane. Biraz büyüteceğim. Seslerini bile, şapırtıları bile çok rahat duyabiliyorsunuz sanırım.
Evet arkadaşlar, ilk balığı aldım.
Güzel bir perch.
Mera değiştirdik. İlk balık. Salıyoruz tabi. Hadi bakalım, gel kendine gelsin biraz. Haydi. Suyun dışında biraz fazla durdu. Gidiyor. <laughs> Salına salına gidiyor yavrucak. Nereye gidiyor lan?
Geri geliyor.
<laughs> Evet gitti.
<laughs> Gitti. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Haydi. Evet.
Güzel.
Çok güzel bir perch.
Hemen salalım vakit kaybetmeden.
Oo. Kaldırmalı. Oo. Bakar mısın yuttuğu balığa?
Harika ya.
Silikona. Bırak oğlum. Haydi.
Ağzı serttir.
Hadi oğlum.
Sıkı tutsana baba, çıkarmayacağım.
Tam sert yerine girmiş. O yüzden çıkmıyor biraz. Evet, çıktı. Evet.
Haydi.
Hadi bakalım, büyü de gel.
Uçtu. Rastgele.
Evet, Kutluhan bir tane daha aldı.
Gösterelim.
Ufak bir, minnak bir levrek.
Minnak.
Hemen suya iade.
Hoppa.
Hadi bakalım.
Girdi.
Hadi rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Balıklar çıldırdı. Suyun üstünde oynayan balıklara bakar mısınız?
Balık şapırtısından ve kuş seslerinden başka hiçbir şey olmayan harika bir yer. Hava karardı, kararmak üzere. Kutluhan da orada perch atıyor. Ben de artık kamerayı kapatıyorum. Bir iki atış da ben yapayım. Evet, ben atayım çekeyim derken Kutluhan orada bir tane daha aldı. Şöyle yaklaştırıyorum.
Evet.
Görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Haydi sal bakalım.
Salıyoruz.
Haydi gönder. Büyüsün de gelsin.
Oo.
<laughs> Rastgele.
Eyvallah.